Merhaba arkadaşlar, bugün ilk defa sesimi duyuyorum. Bu sefer oyun videosu yapacağım. Tabii yine hilemle. Size eskiden T P hilesi göstermiştim ya. Onunla çekeceğim. Hmm. Patron Fortress diye bir oyun buldum ben. Çok güzel. Bayağı ilerledim. Neyse bir Skywars'ımıza girelim. Aslında ben bu oyunu hiç sevmiyordum. En son oynadığımdan beri bayağı sevmeye başladım. Ondan çok bölüm geliyor. Başka ne oyunu isterseniz? Patron istemeyin. Patron Fortress'in videosu yapacaktım normalde. Bulamadım. Vallahi çok zor. Şeyler bulamıyorum, bir şeyler. Video içerik bulamıyorum. İçeriğim bitti, tükendi, bir şey yok. Tamam. Ya neden çöküyor videoda? Bak çöktü gitti. Görev yöneticisine gir. Gitti. Aa. Heh, oyun çöktü. Arkadaşlar bu arada bu, bu video arkada şarkı çalıyor. Siz duyuyorsunuz bilmiyorum. Ya küçük tek ya, beni serverden atmışlar. Bacon server. Bak şimdi ne yapacağım, adamlara bir versus bir atacağım. Abi bir versus bir. Tamam ben bilmem. Hayatını parçalat. Ben bunu nasıl atacağım? Ne web koyayım sana falan. Tamam. Ben bunu yerine... Ya neden videoda hep? Videoyu kesmek çalıştırıp geliyorum. Açtım arkadaşlar hack'i. Aa, üç kişiyiz. Çok güzel. Adamlar benden on kat daha pro. Güzel. Yani bana bir tane Türk çıkmıştı. Bana durup dururken hesabımı çalma diye dilenmişti. Ben oğlum çalıyor muyum da? Hı.
Onu ben de listeye ekledim. Söylenmez bilmem ne. Manyak. Hadi başlayalım. Ya turumu bekleyeceğim şimdi. Şu malları isteyelim. Ay senin olmuş. Güzel. Hadi başlıyoruz. Tamam. <laughs> Arkadaşlar ya. Oha. Eğlence daha yeni başlıyor. Bir de buradan yüz paramı alayım. Yeter. Tamam. Kim? Tamam. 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 Lan oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Ne hilesi yapmamı istersiniz? Cevabınızı isterim. Bay bay.